Bir tane para yağmur atanı mod yapacağım. Facebook'um yok benim. Bir tane para yağmur atan varsa, para yağmur atan varsa onu mod yapacağım. Var mı para yağmur atan? Para yağmur atanı mod yapayım size. Hadi arkadaşlar, bir para yağmuru. Ben her zaman sözümde dururum. Bu arada yedek hesabımı tekrar söylüyorum. Bak bu kapanırsa falan diye. Balcı Hira takip edin. Tek o var çünkü hesabım. Balcı Hira. Balcı Hira. Takip edin. Ban yazmış birisi belki. Engelliyor. Bulamadım seni. Bir daha yazarsın o zaman engelliyor. Başka hesabım yok. Bak ban atın. Berkay Zorlu Kaşar annesi. Kaşar, seni engelliyorum. Engelledim. Gelmedi. Süt gelmedi, evet. Normal süt geliyor. Ban diyen herkese engelliyorum. Bir daha da yanıma gelmesinler lütfen. Ban diyen kişilerin hepsini engelliyorum. Daha yapacak mısın? Evet, yapacağım. Eğer bir gün bir araba gelirse... Polat, Elif teşekkür ederim. Bir tane araba gelirse... Evet, hangi <laughs> Arkadaşlar adetli olduğum için ön tarafımı gösteremedim. Kusura bakmayın. Sözünde dursana diyorlar. O iyi varoş. Polat teşekkür ederim. Bir gün araba gelirse, bir tane araba. Araba gelirse tekrar yayın yaparım. Bir araba gelirse evet. Diğer hesaptan yapamam. O benim kendi hesabım. O kapanır. Onu asla yapmam. Hesap gizli değildi. Hesabı 10 dakika, bak bir şey diyeceğim. Farkındaysanız 10 dakika bekledim yayın açmadan önce. Neden? Çünkü takip edin diye. Takip etmeden izleyenler izleyemez çünkü. O yüzden hesabı gizli aldım en sonunda. Okay. You know, siz zeki değilsiniz. Ben zekiyim. Balcı Hira TikTok'umu takip edin. Balcı Hira. Yedek TikTok'um.